Videomuza flash'ı ekleyeceğimiz yeri seçiyoruz. Seçtikten sonra animasyonlara girip çalkala biri buluyoruz ve ekliyoruz. Biraz sağa kaydırdıktan sonra çıkacaktır. Süresini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Üst taraftan kütüphaneyi seçiyoruz, oradan beyaz klibi ekliyoruz videomuza. Klibi tam ekran yapıp alttaki birleştire tıklıyoruz. Bindirmeyi seçip sayıyı gözünüze hitap edeni seçin. Videonuza göre ayarlayın. Videonuzdaki son klipse aynalarını yapabilirsiniz. Işığın öyle açık kalmasını istemiyorsanız benim gibi yapabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler ederim. Atıp abone olmayı unutmayın.